Bura nədir ana?
Prezident aparatı.
Hə?
Prezident aparatı.
Bura.
Sustum yüzüm benzin soldu. Herkes seni benden sordu. 3-5 saat derken bak yine akşam oldu. 3-5 saat derken bak yine akşam oldu.
Bulvara oranı.
Sensiz olamam, yaşayamam ki.
Tam bir gördü, işıq söndü.
Bir gece dargın
Hə.
Ha, yandı.
kalsak uyuyamam ki. Bakma kızınca sana gurur yaptığıma. Aşk dolanır seni görünce ayaklarıma. Bakma kızınca sana gurur yaptığıma. Aşk dolanır seni görünce ayaklarıma. Sensiz olamam, yaşayamam ki. Bir gece dargın kalsak uyuyamam ki. Bakma kızınca sana gurur yaptım. Aşk seni görünce. Söz ver aşkım, bu gece içmeyeceksin. Söz ver, canımdan geçmeyeceksin. Söz ver aşkım, oğlum olacaksın. Ben ölsem, göçüp gitsen de hep benim kalacaksın.
Bura düzəldir, Qız qalası. Bakı.
Bana söz ver aşkım, söz ver aşkım, söz ver, söz ver.
Necə düzəldiblər onu?
Kimin də dəyişir demir la. Necə dəyişir?
Düzəldiblər, düzəldiblər.
Düzəldir.
İlk gecem sensiz savunmasızım. İlk gecem zamansız yalnızım. Bu tek hece aşk yakar kavurur beni.
Kimdən aiddir ha o?
Sensiz geçen ilk gecemde unutmadım, unutamam seni. İlk gecem sensiz savunmasızım. İlk gecem zamansız yalnızım. Bu tek hece aşk yakar kavurur beni. Sensiz geçen ilk gecemde unutmadım, unutamam seni.
Bana söz ver aşkım.
Sana söz verdim aşkım, bu gece ağlamayacağım. Sana söz verdim aşkım.